Çok şükür ilaç tesir etti galiba. Çok teşekkür ederim Seher. Evladımın hayatını sana borçluyum. Bu iyiliğini asla karşılıksız bırakmayacağım. Savcı hanım burası. Müdür bey bir an evvel kurtarın çocuğumu. Önce ben bir konuşayım. İkna etmeye çalışayım. Çocuğu riske atmıyorum. Bence de iyi olur savcı. bırakmadı peşimizi. İnci hanım ne yapacağız? Sen oyla ben çocuğumu alıp kaçacağım. Kaçamazsınız. Polisler her yeri sarmışlar. Seher başka şansım yok. Çocuğumu alacaklar. İnci hanım polislere anlatırsın, size yardımcı olurlar. Bak. Şu başlarındaki savcıyı görüyor musun? Polat'ın sevgilisi. O varken kimse beni dinlemez. kapıyı Olay daha fazla büyümesin. Gidin buradan. Bırakın peşimizi. İnci, o senin çocuğun değil. Çok büyük bir hata yapıyorsun. Lütfen bırak çocuğu alalım. Her şeyimi aldın. Kocamı aldın. Çocuğumu bari bana bırak. Sana yalvarıyorum. İnci bak kadıncağız ne hale geldi. Kendi çocuğu olmasa bu kadar perişan olur mu? Sen de anlarsın annelikten? Çocuğumu alırsanız ben yaşayamam. Söyle polislere gitsinler. Yoksa gırtlağını keserim. İnci artık çok geç. Beni öldürsen de gitmeyecekler. Yaklaşırsanız Leyla'yı öldürürüm. İnci ne olur sana yardım etmeme izin ver. Polis buraya baskınla girerse çocuğun hayatını tehlikeye atmış olursun. <laughs> Leyla, sana yalvarıyorum. Polat da senin olsun. İstersen bütün servetimi de sana vereyim. Ne olur oğlumla gitmeme izin ver. İnci, inan ben de oğlunla mutlu olmanı isterdim. Ama senin çocuğun öldü ve kimse bunu değiştiremez. Yalancı! <laughs> Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. <laughs> İnci hanım, ne yapıyorsunuz? İnci yapma! Sesini. Ver bebeği! İnci hanım lütfen! Ver dedim sana! Çık dışarı! İnci hanım! Çık dışarı! Tamam. Kapıyı kilitle! İnci Kapıyı yapma kilitle dedim! Kapıyı dedim! Ateş etmeyin çıkıyorum! İnci yanlış yapıyorsun! Leyla sus! İnci hanım mutfakta ikisini de öldürecek yetişin. <laughs> İnci yapma. <laughs> Tek istediğim oğlumla beraber yaşamak. Madem buna izin vermeyeceksin hepimiz burada öleceğiz. Vallahi ben çok kötüyüm. Eve bir şey mi oldu? Yok. Çok şükür kurtardık. Ama ben çok kötüyüm. Sana çok ihtiyacım var. Neredesin sen? Yanına geliyorum. <laughs> Abi evde kimse yok. Herkes düğüne gitti. Tamam. Kuaförler gelecek biraz. İçeri alırız. Tamam abi. Canım sen otur ben hemen geliyorum. Aşkım olmasa döner bir başıma. Aşkım olmasa an zaman geri. Polat, sen git ya. Ben bu halimle gelip bir de insanların en mutlu gününü zehir etmeyeyim. İyi. Benim işime gelir. Burada otururuz Aşkına ikimiz. Var. Telefonları kapatırız. Hı? Aslında Memati o halde görmek isterim. Ne hal? Düğünde oynarken Yoksa telefonlarımız kapalı, düğüne gitmediğimiz hali. İkisi de. Cık. İkisinden birini seç. Sen git, ben burada kalayım. Ve Mati ile karşılıklı oynayacağız. Bunu görmek istemez misin? Biri kameraya çeker nasılsa. izlerim. Kendi düğünümde bile oynamayacağım. Kaçırılır mı bu? Ay. Yok ya. Gelirsen hem bu düğünde hem ikimizin düğününde oynayacağım. Polat bu halde nasıl geleyim? Sen her halinde güzelsin. Yaran yârimdir. Yaran Hadi bakalım. Kuaför seni biraz süslesin. Ben de bir tıraş olayım. Gidelim. Tamam.